Vinland Saga 1. sezon gerçekten bu kadar iyi mi? Hak veriyorum. Thor ölene kadar güzeldi. Savaş sahneleri de güzel. Ama final bölümünü çıkar, geriye ne kalıyor? Koca bir boşluk. Anlamsız yağmalar, sürünen bir MC. Thorfinn intikam diye yola çıkıyor ama bir amaç, bir karakter gelişimi asla yok. Tüm sezonda yaptığı tek şey öldür, bağır, yine öldür, Askeladd hariç herkesi öldür. Bu ne lan? Sung Jin-woo annesini iyileştirmek için canavar kesiyor. Ne berbat MC diyorsunuz. Thorfinn binlerce insan kesiyor ama hayat onu böyle yaptı deyip susuyorsunuz. Hadi git ya. Bu yetmezmiş gibi Knut'un karakter değişimine ne demeli? Bütün sezon boyunca ezik, ağlak, hiçbir karizması yok. Sonra ayyaş papazın iki lafına bir anda aydınlanıyor. Bu nasıl yazım lan? Karakter gelişimi değil bu. Bizim yukarıdan inme adamdan farkı yok. Askeladd'ın motivasyonunu öğrenmesek sezon tam anlamıyla çöp. Sıkıcı, amaçsız bir yağma hikayesi. İkinci sezonu izlemedim ama birinci sezon sizi etkilediyse bence standartlarınızı sorgulayın. Final bölümüyle benden alacağı max puan 10 üzerinden 6. Konu hakkında fikirlerinizi yorumlara yazın, tartışalım.